Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün E T S ikide kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk bölümümüzde arkadaşlar Kirkenes'e inmiştik. Ee, bugün de madenden çıkış yapacağız. Saatimiz gece bir buçuk. En sakin saatlerde girmek istedim, video çekmek istedim yarın e, yayında olsun diye. E, yoğunluk yok gibi de var gibi de, ona göre dikkatli olacağız. Şöyle dörtlümüzü kapatalım. yirmi üç tonluk bir yükümüz var. Ee, dikkatli bir şekilde gideceğiz artık. Şuradan sakince çıkışımızı yapacağız madenden. Bak şöyle bir... Ha, dur. Nasıl takmayı becerdim ya. Daha dakika bir gol bir. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada şey yok. <clears throat> Ya ne olduysa far açmadım diye bir şey oldu, oyundan attı. Yani dayımız da bize böyle şey yapmasaydı daha iyi olacaktı. Dorse uyudu herhalde. Şöyle bir dingilimizi de kaldıralım. Ona göre gitmeye çalışacağız. Madenden çıkış yapacağız. altı yüz kişi var arkadaşlar sunucuda. Fazla bir yoğunluk olmadan e, çıkışımızı yapacağız inşallah. Dayı niye bu kadar yavaşlıyorsun? Bizim araba çıkmıyor biliyor musun? E, bu arada arkadaşlar ilk videoyu izleyebilirsiniz. İlk videomuz da güzel oldu. İnişimiz bayağı bir uzundu. kırk dakika sürdü. Hem videomuz uzun sürmesini istedim hem de e, böyle yoğunluk yokken çekmek istedim. E, bir an önce bitsin diye. Şöyle bir Volvo'cu abimiz geçerse biz de geçelim, oradakiler bekliyor zaten.
Ya kendim de alsam gerçi yani yüz on beş bin falan.
Şuradan sakince tesisimiz yine açık, kimse bu saatte olmaz diye
Ben kendim alacaktım da önce bir deneyeyim ondan sonra
kapatmadım. Türkler konuşabilir yani arkadaşlar, sorun yok.
Ee, belki
E, bu arada kanalımıza abone olup like atarsanız sevinirim. Neye sürttük biz?
akıllı saat var abi bu arada, bayağı güzel oldu.
Tellere yakın olduğumuzdan herhalde. E, yirmi üç tonluk yükümüz var arkadaşlar. Kısa bir e, şey olacak.
Abi kiralarsın diye bir site var ya.
Adam akıllı sürüş yapabilirsek.
Bilmiyorum.
Öyle burada bekleyenler yine var. Öndekiyle beraber gideceğiz bakalım. Ee, yorucu oluyor arkadaşlar. Kirkenes maden e, yolunun videolarını çekmek yorucu oluyor. Ee, şimdi bu saatte bile illaki bir sıkıntı çıkıyor. Ama görmüş olduğunuz gibi çok dur kalklı bir e, yolculuk olmayacak gibi. Burayı da hızlı bir şekilde çıkarsak, durmazsam.
Evet. doksan beş abi.
Durursam çünkü çıkmayacak.
sıfır beş konforu konforu.
Hadi yükümüz ağır. Ay durmayın. Yani nasıl beceriyorsunuz böyle kazaları anlamış değilim. Şöyle yapalım biz, ne olur ne olmaz şu dayımız da bize izin verirse biz buradan düzgün bir şekilde çıkarız. Ha işte bu saatlerde bile olsa illaki bir sorun çıkıyor maalesef. Ya bizim de yükümüz ağır, tırımız çekmiyor.
Şu an güzel gidiyor abi ya.
Ne?
E, G yirmi dokuz kiralayacaktım da. Baktım otuz Eylül'de gelecek dedim, G dokuz yüz yirmi kiralayayım.
Hadi.
G Eylül'de gelecek abi.
İyi. Dokuz lazım.
Allah hiç basmadan aldı abi.
Bak öndeki yüzünden biz kaldık.
Ben şu an yirmi beş F P S falan alıyorum abi. Ya ben genellikle yükümü buradan alıyorum abi madenden.
Evet, destekle itibaren.
Kıbrıs'a ya da diğer gezdiğim ülke. Vallahi yok abi, oyuna şey diyorum, Türkiye radyoyu canlı açıyorum, radyoyu dinliyorum sabah.
Evet, çıkıyoruz. Çıkıyoruz arkadaşlar. Zor da olsa.
Radyo tarafta bir site var, oradan Türkiye radyoları şey yaptım, siteye yükleyip hemen oyunun belgelerini attım. Canlı canlı çalıyorum.
Arkadaki yine kurtardı bizi. Teşekkür ediyoruz.
Kafa da rahat abi.
E, durursak sıkıntı arkadaşlar. Durmadığımız sürece sıkıntı yok.
bin altı yüz radyo.
Durursak iş bitiyor. Daha doğrusu yokuşa durursak sıkıntı oluyor. O da
doksan beş, doksan beş, doksan
yükümüzden falan kaynaklanıyor.
Güzel kurtardık. Arkadakine teşekkür ederim tekrardan. Dörtlümüzü yakarak teşekkür ettiğimizi bildirelim yani. İşte öndeki beni yine korkutuyor, büyük tehlike. Öndeki durduğu anda benim iş biter. İyi, düzlük yolda bari şey olmadı.
Bok yavrum yazdı.
Bir de gidelim. Ya bir türlü anlamadım arkadaşlar.
Aynen öyle.
Otomatik kullandığım için böyle araç kalıyor.
Zaten abi.
Araç kullanmayı mı biz bilmiyoruz.
Se ha quedado un buen día, la verdad.
Yo, que me has dado, loco, a ver si controla.
Yok abi ben yazdım.
Con el camión ese que te, te lo han regalado con un paquetito.
Tesisi kapatabiliriz yine.
Más bien buena noche ya hasta ahora.
Çinliler dolmuş buraya.
Herkes biliyor, ben de
Más rosa mi máquina, compadre, es la negra.
Tamamdır.
Mucho muela picada.
Kapatacağım da durursak arkadaşlar şey olur. İdare etmeniz lazım. Burayı da çıkarsam biraz yükümüz ağır. Evet. Ya mesela arkadaki adam akıllı çıkarabiliyor. Volvo gemi çıkarıyor. Bizden, bizimkinden de ağırdır büyük ihtimal onun yükü. Biz hemen kalıyoruz. Aynen şuradan kaptıralım bari, birazcık kızımızı almış olalım. E bu arada arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Se ha caído del trampolín abajo.
Ee, güzel videolar çıkarmaya çalışıyorum sizlere. Lan bir tesisi kapatacağım diye arkadaşlar kırk şeye girdik yine ya. Bir yerde durursak kapatacağım.
Y se va a confundir y en vez de una
Arkadaş bu nasıl bir şeymiş. Karşıdan bir kişi geliyor ya da gidiyor mu tam göremiyorum navigasyondan da. Ha, geliyormuş. Ondan sonra kimse yok gibi. Bak, trenin adamı da sıkıntıya sokuyor. Bu öndeki harbi sorunlu ya. Böyle arkadaşlar bu saatte de olsa illaki bir sıkıntı yaşıyoruz. Yavaş bir şekilde dönersek burayı. Hadi abi hadi ya. Bunun yükü mü ağır? Gitmiyor mu anlamadım. Bizi sıkıntıya sokuyor ya.
O, bu giden mavi tırın e, modifiyesini beğendim, güzelmiş. Hadi abimiz hadi. Sollayacağım da şimdi ban man yerim diye korkuyorum arkadaşlar yani. Biraz da virajlara denk geldik. Arkadaşın da internette mi sıkıntı var? seksen F P S'de oynuyoruz, o kaç F P S'de oynuyor acaba? Ben şunu şurada sollasam çok güzel olur aslında da. Çok da hızlanmayalım. Bu öndekinin ne yapacağı belli olmaz. Yani önde keşke buna sokmasaymışım ya. Ya ben kendimi biraz zora sokuyormuşum gibi oluyor ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde kurtulacağız buradan. Hızlı bir iniş oluyor çünkü. Şu öndekini arkadaşlar şu düzlükte bir sollayabilsem güzel olacak da karşıdan gelen de fazla. Arkamızdaki abimiz gelemedi herhalde. Neyse. Bir şey kalmadı. Hızlı bir şekilde çıkıyoruz madenden. Hepsini bana denk geliyor laklı laklı ya. Şuradan düzgün bir şekilde kurtulabiliyoruz yani. Güzel, köprünün karşısından gelen de yok. Bayağı şu anda çok iyi oluyor yani. Çok e, rahat bir video çıkarıyorum şu anda. Normalde öğlen oynamamla e, oynayacaktım ama öğlen de kalabalık olur. Video yetişsin falan istedim. altı buçuğa yetişmesi lazım çünkü. Arkamızdaki abimiz geliyor mu? O da geliyor, tamam. Güzel. Bundan sonra zaten çok bir şeyimiz yok. Dümdüz yol. Bir kere yokuşta kaldık. Normalde kalmazdım da öndeki sıkıntı yapıyor. Bu öndekini de sollayabileceğim bir yer olsaydı iyiydi.
Yani bir türlü şey yapamıyorum. Çok da düzlük yok aslında. Düzlük olsa şu ileride bir yerde var ama bakalım. Yapıştırıyoruz. Şurada geçeyim derken düşe, düşerim falan diyor. Korkuyorum. Bir de karşına araba geliyor. İki tane gözüküyor. İyi, tam durmaya durmayalım, durursak çünkü benim tır kalkana kadar bir saat oluyor. Çözemedim arkadaşlar. Bu otomatikten mi, araç mı süremiyoruz? O yokuşta kalma sebebini çözemedim yani. Devam edelim. Allah ama çok rahat oluyor şu anda. Videoyu yani saatlerde kesinlikle e, sinir stres olmuyorsunuz. Evet, dikkatli bir şekilde döndük. üç kişi madenden çıkacağız gibi gözüküyor. Arkamızdaki tırın yükü biraz uzun arkadaşlar. O yüzden biraz sıkıntı oluyor. Bizim değil ama. Bizim değil ama ağır ve benim tır nedense şu anda bile çekmiyor yani, düşünün. Ee, zorlanıyoruz. Ne tuhaf geliyorsunuz arkadaş. Kaptırmış geliyorlar. Evet. Traktörü göreceğiz. Ve çıkışı göreceğiz daha doğrusu, en güzeli. Öndeki abimiz de ilerlese biz de çıkacağız. Bu arada yüz otuz dokuz kilometre var diyor. Bakalım teslimatımızı hızlı bir şekilde gerçekleştireceğiz. Büyük ihtimalle zaten çok fazla şey yapmayız. Uzun tutmam videoları. Ki en azından kırk dakika olmayacak kesin videonun.
Evet, şu arkadaki abimizin meka-, şeyi kullanıyor o boşluğu. Ben karşıdakiler rahat dönsün diye. Tamam, burada empati kurmamız lazım. Evet tamam, dönebiliyorsunuz. İlerleyelim. Sonunda yola vardık arkadaşlar. Bir hızlı bir teslimatımızı yapalım. İşimiz bitsin. Bu arada arkadaki abimiz nereden gidecek bilmiyorum ama şöyle göstereyim tırımızı da. Tamam, abimizle alakamız kalmadı. Buradan izliyorsa teşekkür ederiz destek olduğu için. Hemen yükümüzü hızlı bir şekilde bırakalım. Hemen bir belge kontrolü noktasına geldik arkadaşlar. Kontroller yapılsın, ilerleyelim. yüz sekiz kilometrelik bir mesafemiz var. Yani şey usulünce tabii ki usulünce olacak yani. Hemen hızlı bir teslimat. İlerleyelim. Bu arada arkadaşlar bu videoda hızlandırılmış yerler olacak, müzik olmuş yerler olacak, kesilmiş yerler olacak. Olabildiğince kısaltacağım yani videoyu. Ne kadar ya yoğun olmasa da Kirkenes Rusya'ya giriş yapmışız bu arada. Hemen bir dönüşümüzü yapalım arkadaşlar. Hızlı dönüyorum. Hızlı hızlı bit-, e, bitirmek istediğim için. elli iki kilometre var. Basa basa gidiyorum yani anlayacağınız. Ve güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da fikir olarak verebilirsiniz. E, Kirkenes videoda çok, e, gelmez büyük, yani gelir ama çok sık gelmez çünkü çok, e, sıkıntılı video çekmesi. Yani düşün, normalde yoğun bir çıkış yapmam gerekiyor. Yani bu yoğunlukta çıksam daha iyi olurdu. Ama sıkıntı işte. Yani yetiştirmek için bu saatte çekiyorum. Enter'leyelim, belgelerimizi kontrol etsin. Saati söyleyeyim. ikiye iki geçiyor arkadaşlar. Gerçek saatimiz. Bir şey kalmadı. kırk iki kilometre sonra oradayız yani.
Arkadaşlar bir şey kalmadı. Şurayı döner dönmez e, teslimatımızı yapacağız. altı kilometrelik bir şeymiş. Şurayı da dönelim, videomuzu bitirelim. Evet. Burada keşfetmiş olduk. Bu arada normalde madenden çıkar çıkmaz da videoyu bitirebilirdim ama burada da görmek istedim. Çünkü normalde de ben buraları görmemiştim. Biliyorsun ki bu promods'u da ilk defa e, indirmiştim. Kurmuştum da oynamıştım. Videosunu falan çekmiştim. Neyse artık. Bu arada arıza verdi. Verir. Buralarda güzel mekanlarmış. Buraları görmek iyi oldu benim açımdan. Hem de kanalımıza böyle bir e, video olmuş oldu. Enter'layalım. Okeyleyelim. Sür diyelim. Şurada bitiş, bitişimi yapalım. Edelim. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Ee, kanalıma abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.